Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. İkizler Burcu'na özel zamansız zamandan bir bakım yapıyoruz. Ne zaman izlerseniz o ana ait bir açılım olacak. Hadi gelin sizler için başlayalım. Neleriniz var? Şimdi niyetlendiniz, odaklandınız. Bir gül dikilmiş tepeye. O gül rüzgarda böyle savrulmuş. Savruldukça da yaprakları hep başka taraflara dağılmış gibi. O kadar değişik çıktı ki. O gül biraz eğilmiş. Hatta düştü, görebiliyor musunuz? Kurumuş kalmış böyle. Sanki bir durumunuz için böyle üzgün gibisiniz, endişe duyuyor gibisiniz ya da böyle e, yeşertmeye çalıştığın duygusal anlamda bir şey var. Duygusal dünyanızda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Psikolojik olarak belki kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz ama burada tamamıyla gönlünüzün yatışamaması, istediğiniz kişiyle aynı frekansı yakalayamamak ve aşk hayatınızda bir takım sıkıntıların ya da ilişki hayatınızda evli de olabilirsiniz işte. Bunlarda bir takım sıkıntılar yaşıyorsun diye düşündüm. Sanki böyle bir kuraklık yaşıyor gibisin. Her ne kadar çaresine baksanız da mümkün olmayan şeyler var gibi düşünüyorsun. Hadi bakalım içine bakalım. Burada kuruyan yapıdan bahsettik. Şöyle gösterelim. Evet, dış süreci böyleydi. İçindeki sürecine baktığım zaman o kadar aslında e, mutluluk verici ki. Çok güzel geldi. Şimdi dışında böyle bir süreç var. E, dışındaki bu sürecin bu şekilde çıkması demek oluyor ki şöyle bir şey de olabilir diyeyim. Üstünden uzun zaman geçmiş bir hikayeniz var olabilir. Eksik kaldığınız bir hikaye ya da tamamlayamadığınız bir hikayeniz var ve siz o noktada sürekli düşüncelisiniz. Onu söyleyeyim ama iç ortamında o kadar keyifli durumlar çıkmış ki. Şöyle bir göz atayım önce, inceleyeyim. Şuradaki keyifli duruma bakar mısınız? Bir dal var. Dalın her ucunda yuva yapmış kuşlar var. Bir şeyler için yeni başlangıçlar yapacaksın. Başka şeyler keşfedeceksin. Artı o kuruyan dalınız her neyse, o biten durum her neyse, onun tekrardan ben düzeleceğini ya da bir konuda aynı enerjiyi yakalayıp aynı şeyi bulup bu konuyu, bu konunun üzerine gidip burada mutlu olmak, keyifli olma haliniz var. Ve o her dalın başında başka yuvaların olması, güzel bir mekan paylaşacaksınız biriyle ya da işte güzel bir ortam paylaşacaksınız diyeyim. Başka bir yerde olacaksınız. Belki bunların hayali kuruluyor. Belki başka bir e, yuva, hani yuva özlemi duyuyor olabilirsiniz evlenmek gibi. Veya işte iş olabilir. <clears throat> Sanki böyle bir başka insanların arasında yer alacaksın ama böyle sıcak, samimi, sevecen bir ortam olarak çıkmış açıkçası buralar hep. Çok güzel. Elinde toparladığın yuvarlak, kocaman böyle e, göğsünüze bastırdığınız, bastırdığınız bir şey var. Bu hem güç anlamına geliyor, hem e, üzerinde küçük bayrak var. Devlet, güç, işte koruma altına aldığın şeyler. Aynı zamanda finansal bir büyümeniz var gibi, parasal.
Bunu da söyleyelim. Başka bir durumda hani böyle savrulmuş bir durum dedik ya, iç ortamında da böyle ufak tefek böyle dökülen şeyler var ama sanki aşırıya kaçan tavırlarınız varsa onları törpüleyecek de olabilirsiniz. Böyle bir düşünce geldi şu an bu görüntülerden. Bir yolunuz var. O kadar güzel çıkmış ki o yol. Apaydınlık. Ucunda yıldızlar saçılmış bu yolun. İşte güçlü hissedemediğiniz her neyse orada güçlü hissetmek var. Saygınlık kazanmak var. Devlet yönlü bir işinizin halledilmesi söz konusu olabilir. Bir de statü değişimi söz konusu olabilir. Onu da söyleyelim. <clears throat> Şöyle alt tabağımı süzdüreceğim. Evet, akış çok güzel. Tertemiz, pırıl pırıl böyle. Bir anda oluveren şeyler. Ani değişiklikler yaşayabilirsiniz ama bu değişikliklerin hayatınızı renklendireceğini düşündüm ben. Yani toparlanamayacak bir şeyler değil gibi. O değişikliklerle birlikte ayak uydurmak gibi. Yine burada saksıda bir çiçek var elinde. Küçücük de olsa onunla uğraşıyorsun ve yeşillenmiş. Ya çocuk sahibi olmak istiyor olabilirsiniz. Evlenmek istiyor olabilirsiniz. Ufaktan büyüteceğiniz bir meseleniz var. Bu iş de olabilir. İş kariyer adına da olabilir. Yani çabasını verdiğiniz bir şey var. Boş beklemiyorsunuz. Boş durmuyorsunuz. Sıkıntılar bakın aşağıda ortada kalmış. Bırakmışsınız bazı şeylerin peşini artık. Sorgulamıyor olabilirsin. Artık kendine bazı konularda kızmıyor olabilirsin. Hak ettiğin şeyler var. Hak ettiğin şeyler her neyse en tepe noktasında seni bekliyor zaten. Bir miktar daha belki dişini sıkmak, bir miktar daha bazı olumsuz şeylerle uğraşmak ama neticesinin güzel olma hali var. Ve hemen şurada bakın bir yol tutturmuşsun. Yani bir takım işlerinizde sizin bir şanssızlığınız var diyeyim. O şanssızlık her neyse onu kıracaksınız desem daha e, doğru olur. Bakın yani her taraftan bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Buradan yukarı çıkmaya çalışırken burada koca bir kayayla karşılaşmak var. Yani şunu almak için artık bu durumun her neyse, işte maddesel, duygusal. Bu taraftan deniyorsun, başka taraftan deniyorsun ama senin hani biraz daha sanki zamana ihtiyacın var gibi. Ya da işte bir takım konuları çok e, yani ayrıntılarıyla incelemeden, çok detaylara kapılmadan halletmen gerekiyor gibi. O taş, o engel her neyse onun ortadan ben kalkacağını düşünüyorum. Çünkü parlaklık var ortada. Net şeyler var. Onu da söyleyeyim sevgili İkizler Burcu için. Şimdi hemen Rumi'den başladım. İlk elime gelen kart kupalarla başladık bakalım.
Eril dişilden de alalım. Evet, şimdi sevgili dostlarım, doğru bulmadığın şeyler var. Öncelikle oradan başlayacağım. <clears throat> Doğru bulmadığınız, yanlış bulduğunuz şeyler var. Düzeltmeye çalıştığınız bir başkasında olabilir, kendinizde olabilir. Bir şeyleri törpülediğinizi söyledik. Ama burada kendini savunmak var. Ve bir şey için böyle tehlikeli bir durumdan kaçma ihtiyacı ya da tehlikeli olan şeylerden kurtulma ihtiyacınız var. Bakın bir tırpan çıkmış aynı zamanda. Ani olaylar, beklenilmeyen şeyler, tahmin edilmeyen şeyler ve bunların yarattığı bir takım sıkıntılarla uğraşıyor olabilirsin. Ama burada saldırgan olan bir insandan da bahsediyor. İşte tehlikeli kişilerden, tehlikeli işlerden uzaklaşıyorsunuz. Kendinizi rahata alacağınız bir e, durum var. Yani burada kendini savunacağın bir pozisyona da geçebilirsin. İnançlarını savunacağın bir pozisyona da geçebilirsin. Şimdi kafada hani değişik sorular olabilir. Sıkıştığın şeyler olabilir. Maddesel anlamda bir sıkışma, manen bir sıkış, sıkışma haliniz var. Ama kupalarınızı o kadar güzel yerlere dizmişsiniz ki yani şundan sonra şu kartların gelmesi, şu durumlardan sonra toparlanma enerjisi, enerjisi taşıyor demektir. Ve o kadar güzel durumlar var ki. Biraz önce hani bir bayrak e, durumundan bahsetmiştik. Hani böyle bir devlet yönlü bir iş olabilir. Belki işte bir karmaşanın son bulması, bir kararsızlığın son bulması. Aydınlık zamanlar var.
Yani geçmişte olan her neyse sanki o sıkıntıların geride kalması, size güzel bir e, yol açılma hali var. Burada netleşen şeyler var. Aydınlık şeyler var. Ve ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım diye bir kart geldi. Asaların altılısı. Bu haberlerin güzel olduğu anlamına gelir. Ve aşıklar kartı, aşkı bulmak, aşkta uyumu yakalayacağınız biri, heyecanlı bir başlangıç var. Burada heyecanlı bir enerji e, ve bu başlangıcı hayatına almak var. Bunu da söyleyelim. Kuşkular, endişeler, yersiz olan bazı şeyler hayatından çıkıp gidiyor. E, hayat bir gizem demiş. Yani birazcık sanki gizemli tarafınızı kullanıyor gibisiniz bu aralar. Belki geriden e, izlediğin şeyler var gibi. Bu arada gözlerinin rengi çok hoş. Görebiliyor musunuz? Sanki birileri de aynı zamanda gözlerinizden etkileniyor olabilir, onu da söyleyeyim. Sanki burada bir etkileşim var. Belki göz göze geldiğiniz biri. İşte orada aşkı bulmak, aşkı yaşamak var. Görebiliyor musunuz? Sizden etkilenen biri. Özellikle bakışlarınızdan değil. Evet, böyle bir durum. Sonrasında sevecen, sevgi olmanı, sevgi dolu olmanı çok seviyorum. Böyle devam et. Görebiliyor musunuz? Dostluk adına her şey var. Sevgi adına her şey var. Aşk adına her şey var sanki karşı tarafta ve sizde. Ama sorun ne diye düşünüyorsun? Hani niye işler gitmiyor? E çünkü tutkuyla bağlanan kişiler de var burada. Bakın, bir şeytan görüntüsünün altında iki insan zincirlenmiş. Aşksal bir uyum, tensel bir uyum, bir çekim var, bir istek var, arzular var. E, cinsel olan şeyler daha çok ön planda ama tabii duygusallık da var. Yani bu işin e, her şeyi e, tas tamam. Ama sorun ne diye düşünüyorsun? Bilemiyorum. Sanki karşı taraf biraz takıntılı olabilir. Onu söyleyelim. O takıntılarını bırakacak olabilir. Daha e, böyle hmm, cesaret edemediği şeylere cesaretle yaklaşacak sonrasında. Ve bu iş çözülecek diye düşündüm. Kör düğüm olan bir mesele ise, bir aşk hikayesi ise bu. O kör düğüm, bakın burada bir tutuklu kalma var. O çözülecek diye düşündüm. Şimdi sevgili dostlarım, sizler için açılımı yaptım. Tabii ki keyifli, mutlu zamanlar geçirin. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.